Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Adil Yıldırım. KizlarSoruyor sitesinden sizlere sesleniyorum. Yaklaşık olarak 5 aylık bir süreç olmuş. Pandemi sürecinde bu teklif gelmişti. Acaba kadromuzda Bi'Bilen olarak genç kardeşlerimize özellikle kadın erkek ilişkileri üzerine sorularında yardımcı olabilir misiniz diye. Bu teklif beni onurlandırdı. Çok mutlu oldum. Çünkü ben KizlarSoruyor sitesini zaten tanıyordum. Nasıl bir platform olduğunu, insanlarla nasıl bilgiler paylaşıldığını biliyordum. Tabii ki bunu kabul ettim ve onurlandım. 5 aylık süreçte sizlerden gelen soruları yanıtlıyorum. Kadın erkek ilişkileri üzerine her yaş grubundan hem kızların hem erkeklerin soruları geliyor günlük bazda ve ben de sizlere yanıtlar veriyorum. Burada önemli bir nokta var. En önemli nokta hatta benim için o da güvenlik konusu. Biraz bunu açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Hem de sizi ilk defa bir videoyla KizlarSoruyor platformundan böyle bir selamlamak istedim. <laughs> İçimden geldi. Çünkü gerçekten çok güzel, böyle çok şirin, çok papatya yorumlar geliyor. Şöyle söyleyeceğim. Güvenlik çok önemli. Bakın bugün kadın erkek ilişkilerinde maalesef şiddet eylemleri, karşılıklı olarak birbirine zarar veren eylemler söz konusu. Yani gündeme geliyor. Bunu engellememiz lazım. Onun için bizim burada elimizden gelen şey gelen sorulara objektif yanıtlar vermek ve sizi korumak. Mesela 17-18 yaşında bir kızdan, genç bir kızdan soru geldiğinde genelde çok yükselmiş olduğunu görüyorum. Çok seviyorum, ölüyorum, çok aşığım, işte dünyada böyle bir aşk olmadı, deliler gibi seviyorum, ayrılsak bile bir daha kimseyi ben öyle sevemem falan. <laughs> Yani o yaşlarda çok yükseliyorsunuz. Müthiş bir duygu oluyor. Bir anda 500 kilometreye çıkıyorsunuz ama gerçekler öyle değil. Ve biz tabii belli bir yaşa geldik artık. 10 yıldır ilişki koçu olarak çalışıyorum. Karşılaştığımız 8000'den fazla vaka oldu. Dolayısıyla size yol göstermek bizim görevimiz. Size bir yönlendirme yapmak, bir pencere açmak. Tabii ki bu kadar. Yani karşı taraf bizi dinler bazen, bazen dinlemez, duygularına teslim olur. Ama biz doğru bir şekilde yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Çünkü güvenlik konusu birinci konu. Bakın kendinizi tabii ki çok yoğun bir duyguda bulabilirsiniz. Ama karşınızdaki insanın da size zarar vermeyeceğinden, sizi gerçekten sevdiğinden, değer verdiğinden emin olmanız lazım. Ya bu önemli bir konu. Bundan emin olmadan bir ilişkiye girilmez, bir ilişkiye adım atılmaz. Bu çok önemli. Dolayısıyla bizim görevimiz sizleri korumak efendim. İlk planda güvenlik var. Kadın erkek ilişkileri üzerine, flört üzerine, flört sanatı üzerine, doğru cümleler, doğru kelimeler, ona nasıl konuşabilirsin, neler söyleyebilirsin. Bütün bunlar üzerine tabii ki çok fazla sorunuzu bugüne kadar yanıtladım. Yanıtlamaya inşallah devam edeceğim. Her gün günlük olarak belli sayıda soruyu alıyoruz. Ben de müsait olduğum anda bu yanıtları veriyorum. Tabii önemli bir şey var. YouTube'da benim bir ünüm var. Şöyle, hap bilgiler veren adam, hızlı bilgiler veren, lafı uzatmayan, pratik bilgiler veren insan olarak. Dolayısıyla aynı şekilde, aynı frekansta bu platformda, KizlarSoruyor platformunda sizin sorularınıza hızlı, net, böyle hap bilgiler, işinize yarayacak pratik bilgiler vermeye çalışıyorum ki siz bunlardan kendi hayatınıza uyumlu şekilde bir hareket alanı, bir yol planı çizebilirsiniz. Ve en önemlisi de en başta güvenliğinizi ön plana alarak, doğru insanla birlikte olarak, size zarar verecek insanlardan uzak durarak güzel bir hayat, güzel bir ilişki hayatı yaşayabilirsiniz. Bu önemli. İlk başta güvenliği koyun. İlk başta duygular, sevmek güzel ama güvenlik. Ben kendi güvenliğimi ön planda tutmalıyım. Siz genç kardeşlerimi korumaya devam edeceğim efendim. KizlarSoruyor platformuna bana bu şansı verdiği için teşekkür ediyorum. Sizleri sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın.
Görüşmek üzere.